Haliyle Artvinli'nindir. Elde ettiğimiz zafer şahane, bayrağın alıyla Artvinli'nindir. Ol göz koyana öyle bir çat ki, pişmanlık yaşatsın bu büyük katkı. Yeşili göz olan bizim Şavşat ki, yaprağı dalıyla Artvinli'nindir. Milleti ilimle açmıştır yolu, onunla herkesin dik durur beli. Madeniyle meşhur olan Murgulu, bakırın boluyla Artvinli'nindir. Macahir'in petekleri harika, Karagöl'de hızla geçer dakika. Hisleri zirveye çıkartan Borçka, gölüyle, balıyla Artvinli'nindir. Vadilerde akan Çoruh'u kili, enerjide olur kazancın kolu. Ekonomik katkın bol Yusufeli, suyuyla, seliyle Artvinli'nindir. Sarp ile dünyaya açılan çapa, memleket pastadan payını kapa. Tırlarla doludur güzelim Hopa, kapısı yoluyla Artvinli'nindir. Yeryüzü yeşildir, gökyüzü mavi, tarımı yaşatır kazançta devi. Muzu bile yetiştiren Arhavi, kazması beliyle Artvinli'nindir. Yeni ilçe oldun mutluluk yaşa, Gürcistan'da çıkar al veri arşa. Pazarda rekabet et Kemal Paşa, sunduğu malıyla Artvinli'nindir. Cağ kebabı hazza getirir açı, cehennem deresi cennetin içi. Salican diyor ki gör Ardanuç'u, doğanın diliyle Artvinli'nindir. Teşekkür ediyorum efendim. Hayırlı